Araba bu abi.
Ne demek bu?
Aynen bu.
Nasıl bu? Hani tek kapıydı bu araba?
Abi tek kapı zaten. Bir tek bu kapısı çalışıyor. Şu kapılar çalışmıyor bak, açamazsın. Bir tek bu çalışıyor, tek kapı.
Bagaj içeriden mi açılıyor?
Bagaj hiç kapanmıyor abi. Kendi kendine bak. Gördün mü? Hiçbir şey yapmana gerek yok. Kendi kendine açılır kapanır. Giderken de aynı zamanda klima etkisi görüyor abi. Yemin ediyorum. Serin serin git. Öyle bir araba. Abi araba geri vitese hayatta geçmez.
Nasıl?
Özelliğe bak.
Nasıl ya?
Bildiğin geri vitese geçmez. Biz delikanlı adamız abi. Bizde R yok. Bizde geri yok asla. Daima ileri.
E değişen var mı arabada?
Değişmeyen var. Hepsi değişti.
Nasıl değişmiyor ama?
Bir parçası değişmedi. Şu koltuğun kılıfı abi. Yıllardır durur. Abi anahtar yok arabada.
Nasıl yok?
Bu araba anahtarsız. Ya abi kim ne yapsın şunu Allah'ını seversen.
Çalmıyorlar mı araba?
Geçen gün birisi çalmış salam. Ertesi gün getirdi geri bıraktı. Halim acımış da torpidiye para koymuş Kamil. Vallahi bak. Sana yemin ediyorum abi öyle özenle baktım ki bir kere bile sigara içmedim içinde.
Nasıl? Arkada küllük dolu.
Ben içmedim ki onu. Yanıma binen şerefler işte.